Bolu'nun Merkez ilçesine bağlı Yumrukaya Köyü'nde yirmi üç Temmuz Cumartesi günü gece saat iki sıralarında meydana gelen olayda Ayşe Ayçiçek'e ait küçükbaş hayvanlara ormanlık alana bırakıldığı tahmin edilen başıboş köpekler tarafından saldırıldı.
Yani sonra mikrop kapmayacağım, tamam ilaçları iyi dedi veteriner olabilir.
Evinin bahçesindeki tel çevrili ağılda duran yirmi dokuz küçükbaş hayvandan altı tanesi yaralanırken bir tanesi köpekler tarafından öldürüldü. Ağır yaralı bir küçükbaş hayvan da sahipleri tarafından kesildi. Küçükbaş hayvan üreticisi Ayşe Ayçiçek yaşanan olayı anlattı.
Cumartesi akşamı gece ikide, iki buçuk yani benim onlarla uğraşmam falan saat iki buçuktu. Benim sesime zaten dağılıştılar. Ben kapıyı açıp girdiğimde koyunun biri yatıyordu. Öldü zannettim de hayvan yine can akına geldi kalktı. Şimdi ağır yaralı. Birkaç tanesini zaten parçalamışlar. Ondan sonra oğlan falan geldi zaten. Sonra tek tek yaralılara baktık. İkisini kestik. Birini parçalamışlar. Derenin dibinden gelmiş. Yani toprağı oyup telin altından gelmişler.
Saldıran köpeklerin köyün dışından olduğunu ifade eden Ayçiçek, bölgedeki köpeklerin toplatılmasını istedi.
O günden sonra kimsenin köpeklerini görmedik bu ortalıkta. Köyün dışında varmış yani de. Oğlan gezdi de bir arkadaşıyla motosiklette köyün dışlarında varmış. Peki. Onlar da davar köpeğiydi yani. O kangal derler ya, hani davar köpekleri, ben hepsini zaten dedim iyi çalmamışlar koyunları dedim. Hani koyunlar var oysa köpeklermiş onlar. Benim sesime kaçtılar daha görünce. Oğlum belediyeye başvurdu. Bunlar tarıma kayıtlı küpeli diye tarıma kayıt oldu yani. Ha, kim ne her zaman söyleniyor zaten ama hiç kimsenin de köpek topladığı falan yok.
Ayçiçek'in halen yaralı koyunları bulunurken tedavileri için veterinere ihtiyaç duyulduğu da dile getirildi. Ayrıca çevrede başıboş köpeklerin dolaştığı bildiriliyor.
Yani sonra mikrop kapmayacağım, tamam ilaçları iyi dedi veteriner olabilir dedi de. Hani de bir tane.